Aralarında daha önceden husumet bulunduğu iddia edilen iki kardeş grup arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavgada EM, EHM isimli iki kardeş çeşitli yerlerinden bıçaklanarak yaralandı. İhbar üzerine olayına gelen ekipler kavgayı ayırdı. Yaşanan arbedede bir polis memuru yere düşerek hafif şekilde yaralandı. Polis ekipleri olaya karışan BB, HYB isimli kardeşleri gözaltına aldı. Yaralanan EM, EHM kardeşler polis memuru hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Çıkması bacalara gidiyorken demirtelim. 16.